Güne dair gelişmelerle sizlerle birlikte devam ediyoruz. Sakarya ili Karasu ilçesinde bizlere soranlar vardı. Yol çalışmaları, belediyenin çalışmaları nasıl gidiyor diye. Biz de sizlere aktarım yapalım istedik. Evet, sokağa çıkma yasağının e, bugün e, ilk günü diyebiliriz. Cumartesi günü ve yine biz e, İdlib şehitlerimizi bir kez daha yad ediyoruz. Bir yıl önce bugün şehitlerimizi vermiştik. otuz dört şehitimiz İdlib'de Rus uçakları tarafından vurulmuştu. Gazilerimiz vardı. Biz de bugün Reyhanlı'ya yola çıkmıştık. Gazi Reyhanlı'ya, Hatay'a selamlar. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Sakarya ili Karasu ilçesinde Karasu Belediyesi şu anda hastaneden, yani şehri keyiften otuz iki evler girişine kadar olan bölümde ne yaptı? Çalışmalar yaptı. Bu yapmış olduğu çalışmalar da yazın bizlere hizmet olarak geri dönecek. Evet, gördüğünüz bu bölümde ağaçlara kadar olan kısıma kadar bölüm e, yol olarak işlenecek. Ağaçların olduğu bölümde e, yaya geçidi, bisiklet yolu, yaya yolu e, mevcut olacak ve yine hemen yolun diğer tarafında da araçların gidiş geliş olarak istikametinde asfalt çalışması yapılacak. Biz de diyoruz ki Sakarya'nın Karasu ilçesinde Karasu Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmaları da sizlere aktarmış olalım. Yaza Karasu'yu bambaşka bir çehre bekliyor bu çalışmalarla ve Karasu ilçemizdeki detayları da sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Hemen böyle döndüğümüz zaman da Karasu ilçemizin hastane mevkii, yani şehri keyfe giden yolundaki güzergahı da sizlere aktarmış olduk. Ve hemen yine ilçemizin Özmar Market'inde bulunmaktayız. Ve ilçemizin Özmar Market'te Cengiz Özdemir değerli kardeşime de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Küçük bir rahatsızlığı var, evde istirahatte. Daha doğrusu herhalde bugün dinleneyim dedi. Çocuklarım benim çalışsın dedi.
Evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba Cihan abi, hoş geldiniz. Ee, ismim Emirhan.
Emirhan, Alo Getir hizmeti veriyorsunuz.
Evet evet Cihan abi.
Ee, ve e, markette her türlü ürünü bir telefonla ulaştırıyorsunuz yanılmıyorsam.
Aynen öyle. on beş yirmi dakika gibi kısa bir süre içinde ulaştırıyoruz abi. Teşekkür ederiz Karasu halkına da. Ee, yani çok büyük bilgi var. Teşekkür ederiz gerçekten. Ben bu kadar beklemiyordum. Ee, İstanbul'da üniversite okurken aklıma geldi benim Karasu'da böyle bir açık oldu.
Evet.
Böyle bir hizmet açığını gördüm. Devam ettik, e, uyguladık ve hani beklentimin çok üstüne çıktı. Karasu halkının gerçekten böyle bir hizmete ihtiyacı varmış, onu öğrendik. Teşekkür ediyorum buradan bütün Karasu halkına.
Evet, biz de diyoruz ki Özmar, Karasu'nun kendi öz yerli sermayesi yirmi yıllık geçmişiyle birlikte Deniz Özdemir kardeşimiz bizlere ve Karasu halkına hizmetinde kesintisiz e, hizmet vermeye devam ediyor. İrtibat numaramız kaç?
İrtibat numaramız e, sıfır beş yüz otuz beş yüz altmış beş seksen iki yetmiş dört numaralı.
seksen iki yetmiş dört numaralı telefondan.
Ha. Haftanın yedi günü gece on ikiye kadar e, kesintisiz hizmet veriyoruz. Sabah on, gece on ikiye kadar hizmetimizi veriyoruz.
Tabii yine aynı şekilde e, fiyatları da görebiliyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Hepsini de görebiliyoruz.
İnternetimizden de görebiliyorlar fiyatlarımızı.
Gel bakayım, gel, gel, gel. Bu kimin kedisiymiş? Bak, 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 bak.
O bizim kedimiz ya. Burada besliyoruz.
Oo, çok da güzelim ben ama ha.
<laughs>
Özdemir'in, oh, oh, Özmar'ın kedisiyle birlikte sizlere poz verdik. Hadi in, hop. Ee, bugün köpek mamaları verecektiniz siz bana.
Tabii ki, tabii ki. Onları hazırladık Cihan abi.
Evet. Evet değerli takipçilerimiz, Cengiz kardeşimiz dedi ki hafta sonları sokak hayvanlarını unutmuyoruz. Sokak hayvanlarına biz de destek olacağız dedi ve bizlere mamalar temin ediyor. Biz de hafta sonları bu mamaları sokak hayvanları için dağıtımını sağlıyoruz. Şu anda da paket servise çıkılacak herhalde.
Evet evet. Şimdi bir siparişimiz var Cihan abi.
Siparişi getirmeye belli saatlerde mi gidiliyor yoksa?
Siparişe götürmeye. Yo, şey talep olduğu zaman on beş dakika içerisinde alo dediği zaman
Talep olduğu zaman her on beş dakika içerisinde e, hizmet e, buradan tüm mahallelerimize doğru gitmiş oluyor.
tabii ki hizmet kesintisiz olarak tüm mahallelere, köylerimize kadar.
Kaç yıllık bir müesseseyiz?
Yani otuz, otuz yıllık var evet.
yirmi yılı, otuzu bulduk değil mi?
Ya ben yirmi üç yaşındayım Cihan abi işte <laughs> tabii.
Aileden gelen. Bildim bileli diyorsun var.
Aynı kendimi bildim bileli buradayız ya, çok şükür.
Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya ili altıncı sıraya geldi koronavirüste. Sağlık Bakanımız açıklamalarda bulundu. altıncı sıradayız. altıncı sırada olduğumuz için de ne diyoruz? Ee, çok daha duyarlı olmamız gerekiyor. Ee, siz evde kalın, Özmar size hizmeti getirsin diyoruz. Değerli kardeşim, pırasayı da almışsın gidiyorsun.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Sen servise gidiyorsun herhalde.
Aynen öyle abi. Aynen abi. Yemek ocakta kalmış abi.
Ee,
Parası yoktu. Götürüyoruz işte.
hemen getireyim diyorsun yani.
<laughs> Aynen abi.
Hadi hayırlı e, servisler diliyorum.
Sağ olasın abi.
Evet değerli takipçilerimiz, biz köpek mamasını da alacağız, mamalarımızı da alacağız ama hem e, şöyle bir de bir bakalım fiyatlar nasıl, çok oynama var mı dışarıyla.
Teşekkür ederim abi.
Bugün baktığımız zaman evet, e, Özmar'dan bir alo dediğiniz zaman sizlere gelecek olan ürünler burada dizayn ediliyor ve bu dizayndan sonra da on beş dakika içerisinde sizlere ulaştırılıyor. Ve bizler de ne diyoruz? Sakarya'nın Karasu ilçesinde e, sizlere hizmet ağını genişleten Özmar'a, Cengiz Özdemir ve ailesine e, bizler de destek olalım diyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Aha, bir prensese denk geldik burada. Merhabalar. Evet değerli takipçilerimiz ve görmüş olduğunuz gibi e, buradaki ürünlerin hepsinden e, siparişinizi verip sizlere ulaştırabilirler. Biz de bir suyumuzu almış olalım hem bu arada. Evet, Karasu ilçemizde de devam ediyoruz. Bugün güneşli bir gün ve bu güneşli günümüzde biz de hem esnaflarımızı hem de değerli dostlarımızı ziyaret edip sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Sakarya'da artık e, E, koronavirüste ülke genelinde seksen bir vilayetin altıncı sırasındayız. En üst seviyedeyiz diyebiliriz. Bu nedenle de okullar ne zaman açılacak? Bunun da bilgilerini sizlere e, pazartesi günü e, pandemi kurulundan çıkacak olan bilgiler neticesinde e, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları e, bizlere bilgi olarak aktarılacak. İlçemizde genel olarak bugün jandarmamız, emniyetimiz, zabıtamız kesintisiz olarak uygulamalarda bulunuyor ve enişteme selamlar. Ve ne diyoruz bugün sizlere e, izni olmayanlar lütfen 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 dışarı çıkmasın. Ve sizlere eşsiz Karadeniz'den e, kumumuzun, müthiş kumumuzun, dünyada ender bulunan deniz kumunun olduğu Karadeniz sahilimizden bir merhaba görüntüsü paylaşalım istedik. Ve bu paylaşımda da hem ben yorumlarınıza bakarken hem de sizlerle bir araya gelmiş olalım. Özmar hangi bölgede? otuz iki Evler bölgesindeyiz. Özmar otuz iki Evler bölgesinde. Figen Akdeniz'e, Fatma Şahinoğlu'na selamlarımızı bir kez daha iletiyoruz. Evet. Ee, sen de görüntüler alabilirsin. Akşama denizin görüntülerini de ayrıyeten bant olarak da aktarmış oluruz. Evet, geçtiğimiz haftalarda sahilde inanılmaz vatandaşların yoğunluğu oluyordu. Bugün ise gördük ki e, vatandaşlarımız çok çok daha sağduyulu ve hemen ileride iki, dört, altı, yedi, on iki, on üç kişiyi ben gözümle saymış oldum. Yine de sahile inenlerimiz var. Evet, yazdan kalma bir gün andıran ve e, Karasu Limanı'na girmeyi e, düşünen, e, girecek olan gemileri de açıklarda, ufuklarda görmekteyiz. Evet değerli takipçilerimiz, sahili görmek istiyoruz demiştiniz. Biz de sizleri kırmadık. Yine sahilden görüntüler sizlere aktarmak istedik. Sizler bizler için çok değerlisiniz. Bu e, çok hızlı konuşuyorum değil mi? Belki de başınızı ağrıtıyorum. Biraz daha sakin davranmam lazım. Bir an uçuyorum, gidiyorum, böyle heyecanlanıyorum. Bu heyecanla yayın yapmak da ayrı bir mutluluk veriyor. Bunun bilgisini de sizlere aktarayım. Sizlerle olmak çok çok mutluluk verici bir durum. Ee, buradan Nuri Kara kardeşime özellikle selamlarımı iletiyorum. Candaroğlu Pide'ye de selamlarımı iletiyorum. Ee, bizleri yalnız bırakmadılar. Kahvaltımızı bile bugün hemen pideleri abi biz sana te- <laughs> temin ediyoruz dediler. Çok yiyormuşum gibi konuştum ama. Evet, Belçika'dan selamlar demiş Sami Danır. Ee, Süleyman Karaoğul, Hatice Başoğlu Yahya, Kader Şen, Tuncay Yarar, Dalkaya ailesi, Turgay Kahraman, Murat Çelebi, Akasya Bering, Bence sahil e, Haziran ayına biter. Nalan Tufan Batoğlu yolları mı yapıyorlar orada? Evet, yolları yapıyorlar. Hafıza Kale kolay gelsin sahildeki çalışmalarını bize naklettiğiniz için demiş. Ve yine İnci Tezel e, Güner'e selamlar. Nevzat Yürekli Özmar hangi bölgede dedi. Figen Akdeniz çok güzel bir uygulama demiş. Fatma Şutut, Hüseyin Ölmez Küçükçekmece İstanbul'dan Karadeniz'de. Muammer Kartal, Cengiz Han Yalçın, evet pardon yazın ara sokaklar böyleydi diyor. E, efendim Murat Aydın sahil tarafını yeni yapılan yer durumu vahim demiş. İlhan Kır, Ersin Yetim, Ayhan Temizsoy ve yine Süleyman Odabaş, Murat Aydın, Murat Aydın ve e, sizlerden gelen yorumlara da Ersin Yetim, Sevim Oktay. Evet, insanlar yokken tertemiz. İnsanlar geldiği zaman gerçekten e, büyük pislikler meydana geliyor. Ömer Sakacı, Mehmet Nuri Şentürk ve Erhan Çelik. Paylaşımlarınızı beklediğimi bir kez daha ifade edeyim. Bu yayınlara katılıyorsunuz. Bir paylaş butonuna basmaktan aciz kalmayın. Sizlerden tek isteğim bu. Başkaca bir isteğim yok. Siz bana denize girin deyin, denize gireyim. Allah kimseyi e, bu denizlerde e, vefat etmesine müsaade etmesin diyorum. E, çok gençlerimizi, çok büyüklerimizin cesetlerini e, sudan cenazelerini çıkartmak durumunda kalan bir Cihan Emre olarak e, üzüntülerim her defasında denize baktığımda yaşıyorum bunu. Sağ olun, sayenizde Karasu'dan haber alıyoruz demiş İnci Tezel Güner ve yine Ömer Sakacı, deniz kirli gibi. Hayır, deniz tertemiz. Deniz tertemiz. Deniz adeta e, karıncaların gelip su içebileceği gibi. Beni şimdi denize sokmayın da. Denizin güzelliğine bakın siz. Beni, beni denize sokmayın. Tahsin Işık, Cihancım kumlar nereye gitti? Kumlar burada. Nesrin Erülgen ablacım, teyzecim, yengecim ee, ve Tahsin Işık, Cihan Bey bu yıl feribotlar çalışacak mı? Öyle bir feribot çalışma durumu yok. Serkan Başaran, Cihan Bey sokak araları yapılacak mı? Ee, onu da artık e, belediye başkanımıza soracağız. Ne durumda? Sahil yolu ne zaman bitecek? Bilginiz var mı? Yaza bitecek. Hadi gir denize demiş. Ayşe Emin Şimşek, Hendek'ten selamlar, bizden de Hendek'e. Yazdan bile temiz denmiş. Tunceli'den selamlar Metin Han, bizden de Tunceli'ye selamlar. Tuncay Yarar, güzel işler yapıyorsunuz demiş. Teşekkür ediyorum. Ankara'dan selam ileten Kazım Göçer'e. Züleyha Özdemir, Cihan Bey kolay gelsin. Evet, deniz çok temiz, yazında böyle olur inşallah diyorum ben de. Işık sitesinin önündeki salaş kahve vardı, yıkıldı mı acaba? Bilmiyorum Nesrin ablacığım. Ee, döndü Çakır, Ve sizlere Sakarya'nın Karasu ilçesinden, kumsalımızdan e, ve dünyaca ünlü sahilimizden diyebilirim. Miami'den sonra elli dört kilometre, Miami elli altı kilometre, bizim sahilimiz Kaynarca, Karasu, Kocaali elli dört kilometre, dünyanın ikinci en uzun sahili ve pırlanta gibi bu kumlarıyla. Enver Alıcı hoş geldiniz diyorum, selamlar diyorum. Yine Serkan Başaran, gaza gelme abi, sakın girme denize. Karasu Cihan Haber, yaydığın haberler hepsi doğru mu diyor. Ee, seni artık engelleyeceğim. Seni engelleyeceğim. Çünkü sen kimsin belli değil. Bir de terörleri bile engelle. Seni engelleyeceğim. Arapça yazan bir isim var orada. Süper görünüyor deniz demiş. E, Tuncay Yarar, sizi her daim destekliyoruz demiş. Teşekkür ediyorum Tuncay Yarar'a. Evet, sahilimizdeki görüntülerle sizlerle birlikte olduk ve paylaşımlarınız bizler için önemli. Ee, kimsenin kimseye saygısızlık yapma, kimsenin kimseyi yalancılıkla hitap etme gibi durumu da yoktur. Az önce gördüğünüz yoruma yaptığınız haberlerin hepsi doğru mu diyor. Ee, böyle e, akıl noksanı olanlara Allah akıl fikir versin. Hem takip ediyorsun, hem yorum yapıyorsun, hem de e, bizi aşağılayıcı oluyorsun. E, benim sayfamı takip etmesin bu karakterdeki kendini bilmez klavye canavarları. E, böyle insanlar, böyle e, sorumsuz kişiler sayfamdan çıkıp gitsin. Ömer Şakacı abi, denizi gözüken tepeler. E, tepeler ne acaba? Evet, denizde görünen tepeler ne? Kum birikintisi. Aslında bu tepelerin hep olması lazım. Erozyon olması için. Yazın pislikten geçilmez diyor. İnsanın olduğu yerde pislik her daim vardır. Özkan Zeynep Kaya, Hayati Kıroğlu, e, Dalkaya ailesi, İlhan Kır. Gelemiyoruz. Sayende Karasu'yu yaşıyoruz. Geldiğiniz zaman da birlikte yaşarız. Sivrisinek çalışmalarında halk memnun mu? E, sivrisinek çalışmalarına henüz başlanmadı. Acilen başlanması lazım. Cemil Ay, yazın güzel olmuyor ne yazık ki deniz diyor. Evet, haklısınız. Gületer Bozan, Tarkan Ateş, e, Cihan Çayvar, buyur gel. Tarkan Ateş. Tarkan nereye geleyim? Tuncay Yarar, Amin, Feridun Yıldırım. E, sahil yaza biter. Sen emek veriyorsun. Şerefsizin işi yok sanki demiş. Turgay Kahraman, teşekkür ederim. Sadık Çoban, ne zaman bitecek? Bitmez Sakarya'da yasaklar. Seni bilen biliyor abi, takılmamak kimsenin lafına, biz seni biliyoruz. Serkan Başaran, teşekkür ederim Serkancığım. Adem Erçin iyi yayınlar dilemiş. Güldane Çelik, süpersin Cihan, sayende özlemişiz diyor. Mehmet ee, Şeker, İsmail Bayram, Haberini e, inanmayan dinlemesin demiş. Evet, ben de aynısını diyorum. Kolay gelsin. Rahman Karakaş abimize selamlar. Orhan Beyazsoy İstanbul'dan muhteşem görüntü demiş. Batan Güneş, yayınların sürekliliği için Karasu Cihan Haber'e destek olalım. Vallahi Murat abi bu desteğe ihtiyacımız var. Yazı sabırsızlıkla bekleyen Tuncay'a selamlar. Muammer Kartal, e, boş ver Cihan abi takılma, takılmadım. E, Tarkan Ekşioğlu City. E, gelmeye çalışacağım inşallah. E, Tarabya'dan sevgiler. Mustafa Berke, Murat Çevik ve yine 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 Sebahat Özlen, Gülzar Bozdoğan, Adem Erçin, Sebahat Özlen, Fazi, Faize Şamdamcı, Hafize Kale Çetin. Emeğe saygı yok maalesef Cihan Bey. Siz boş verin böyle insanları. Siz çok başarılısınız. Sahilimiz güzel olmuş diyor Sebahat. Ve sizlerden gelen yorumlar için çok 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 teşekkür ediyorum. Sakarya'nın Karasu ilçesinden, Karasu ilçemizin de sahilinden bu güzel görüntüyü sizlerle paylaştım ve görüyorsunuz ilçe kaymakamlığımızın almış olduğu tedbirler, ilçe emniyet müdürlüğü, ilçe jandarma ve ilçe zabıta ekiplerimizin e, uyguladığı önlem ve tedbirlerin devamında vatandaşlarımız bugün çok çok daha duyarlı. Evet, ceza işlem uygulanması istemiyorsanız lütfen kurallara uyalım. Esma Çetin'e, Hasan Bilgi Almanya'dan selamlar demiş. Ee, biz de Almanya'ya, tüm gurbetçilerimize, kardeşlerimize, memleketin sevdasını çekenlere memleketimizden selamlar yolluyoruz. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Batan Güneş bu güzelliklerin niye Marmaris, Bodrum, Çeşme olamıyoruz demiş. Olacağız inşallah. Feridun Yıldırım bizlerle birlikte ee, ve yorumlarınızı bir bir okumaya çalışırken sizin sıcaklığınız, güzelliğiniz, bizleri davet edip de böyle evinize, ekranınıza almış olmanız, birçok platformda insanlar yoğunluk yaşayamazken biz senin sizlerle birlikte bu yoğun kitlenin içerisinde olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu duygu düşüncelerimle hepinizi kucak dolusu sevgilerimle sağlık dolu günler dileyerek Allah'a emanet ediyorum. Daha sonraki yayınlarımızda bir kez daha buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Paylaşım yapmayı unutmayacaksınız değil mi? Paylaşımlarınızı bekliyorum. Şimdi bakacağım kaç paylaşımla birlikte oluyoruz diye. Allah'a emanet olun.